Arkadaşlar, sizler ve atamız Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak için on Kasım Kolpa Tayfa özel bölüm hazırladım. Bu bölüm Kolpa Tayfa dizisinden bağımsız, alakası olmayan bir bölümdür. Eğer özel günlerde bu tarz Kolpa Tayfa bölümlerinin gelmesini isterseniz yorumlarda belirtin. Ayrıca bu bölüme üç bin like gelirse bir başka özel günde Kolpa Tayfa özel bölümü yapacağım. Arkadaşlar sakın unutmayın. Cevat Hoca kimi kaldırırsa öğretmen masasının yanına yapıştırdım. Kağıda baka baka okuyacak, tamam mı? Bence Cevat Hoca kağıda baktığımızı anlamaz. Aa. Oğlum bir sus ya, bir sus, kapat çeneni. Eee Cevat Hoca, Kolpa Tayfa sana bir ders versin de ömrün boyunca unutma. Evet arkadaşlar, on Kasım münasebetiyle geçen derste Atatürk'ün gençliğe hitabesini ezberleyin gelin demiştim. Aslında benim ezberleyin dememe gerek yoktur herhalde. Siz zaten Atatürk'ün gençliğe hitabesini biliyorsunuzdur. Evet Ahmet, gel bakalım. G g g g geleyim hocam. Şöyle bize gür sesle Atatürk'ün gençliğe hitabesini oku da kulaklarımızın pası silinsin. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, e, e, Türk Cumhuriyeti'ni e, e, muhafaza ve müdafaa etmektir. İstikbalinin ve mevcudiyetinin... Oğlum ne bu böyle kekeliye kekeliye okuyorsun ya? Kaç yaşına gelmişsin daha Atatürk'ün gençliği hitabesini ezberlememişsin ya. Sular seller gibi okuman lazım senin. Otur yerine. Bilal sen gel, sen oku. Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ve müdafaa etmektir. Kes! Oğlum senin daha hitabeye girişin offside'dan, geç otur yerine. Atatürk'ün ülkeyi emanet ettiği gençlere bakar mısınız ya? Yemin ederim Atatürk'ün kemikleri sızlıyordur şimdi. Cevdet gel. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, e, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve e, istikbalinin yegane temeli budur. Oğlum ne kıvranıp duruyorsun lan, bir sıkıntın mı var? Hayır hocam, bir sıkıntım yok. Tuvaletin gelmiş gibi kıvranıp duruyorsun oğlum. Aa evet hocam, siz tahtaya kaldırınca şimdi heyecandan biraz tuvaletim geldi. Nereye bakıyorsun oğlum sen? Bir yere bakmıyorum hocam. Kağıt var, kağıda bakıyorsun değil mi? Yok hocam, ne kağıdı? Yok hocam ne kağıdı derken şunun suratına takındığı ifadeye bakar mısın? Yani ben değil de başka biri olsa, sizi tanımayan başka biri olsa zanneder ki bu adamın kağıdın icadından bile haberi yok. Oğlum salak mıyım lan ben? Salak mı zannediyorsunuz beni? Beni salak yerine koyarken kendiniz salak durumuna düşüyorsunuz. Kapıdan girdiğimde öğretmen masasının yanına yapıştırdığınız kağıdı gördüm. Bakalım ne yapacaklar diye bir şey demedim. Oğlum siz ne gerizekalısınız ya. Gerçi gerizekalı olmak için de bir zekaya sahip olmak gerekiyor. Sizde o da yok da. Atatürk mezarından kalksa gelse, sizi görse yemin ederim kahrından geri ölür ha. Tamam ders çalışmıyorsunuz, ödev yapmıyorsunuz, tembelsiniz, dersleriniz kötü. Ama kardeşim Atatürk'ün gençliğe hitabesini de kağıttan okumayın be.
Hanginiz yapıştırdınız o kağıdı oraya? Ben yapıştırdım hocam. Biliyorum oğlum biliyorum da sadece onay bekliyorum. Zaten bu sınıfta her şey bu dört kişinin başının altından çıkıyor. Bir de utanmadan sırıtarak ben yapıştırdım diyor. Yüz kalmamış ki. Yüz eşek derisi gibi kösele olmuş artık. Kösele kösele. Yürüyün disipline. O kağıdı çıkart al yanına, onu da müdüre vereceğiz. Görsün sizin rezilliklerinizi. Şşt.
Hayırdır Cevat Bey?
Müdür bey, Atatürk'ün ülkeyi emanet ettiği şu gençliğe bir bakın.
Ne oldu ki?
Daha ne olsun müdür bey? Atatürk'ün gençliğe hitabesini öğretmen masasına yapıştırmışlar. Oradan bakıp bakıp okuyorlar.
Neden? Ezbere bilmiyorlar mı?
İsterseniz sizin yanınızda okusunlar da ezbere biliyorlar mı bilmiyorlar mı görün.
Evet, başlayın.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetimiz ve istikbalinin temeli budur. Bu temel, temel senin, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi hazineden mahrum isteyecek dahi harici.
Tamam tamam çocuklar, yeterli bu kadar.
Cevat Bey, müdür bey, vallahi biraz önce sınıfta size getirdiğim o önünüzde duran kağıttan okumaya çalışıyorlardı işte Atatürk'ün gençliğe hitabesini.
Yalnız getirdiğiniz kağıtta hocam kolpa tayfada olsak Atatürk'ün gençliğe hitabesini ezbere biliriz yazıyor.